Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Belgrad'dan Üsküp'e otobüsle nasıl gideceğinizi anlatıyoruz. İlk olarak Belgrad'ın otogarına geliyorsunuz. Merkeze çok yakın, yürüyerek yaklaşık on beş yirmi dakikada gelebilirsiniz. Ben yürüyerek geldim buraya. Otobüslerle de ya da taksiyle de gelebiliyorsunuz. Burada otogara girdiğinizde e, gidiş hatları burası arkadaşlar. Zaten ilk giriş burası oluyor. Dümdüz yürüyorsunuz. E, bir info, bilgi kısmı var, information. Bir de satış yerleri var. Bilet satış yerlerinden biletinizi alabilir ya da online bilet alabilirsiniz. Ben Kamil Koç'un Flixbus aracılığıyla sattığı biletleri alıyorum. doksan lira gibi bir fark var ama burada bilet almakla uğraşmıyorum. Aynı şekilde de Saraybosna'da da biletimi online almıştım. İyi ki de aldım demiştim. Buraya baktığınızda burası Saraybosna'dan daha gelişmiş, daha kalabalık bir yer, daha karışık bir bölge diyebiliriz. Şimdi dümdüz yürüdüğünüzde bir tarafta bilet satışı, bir tarafta da peronlar var. Peronlara girmeniz için peron bileti alıyorsunuz. Ben bunu gördüğümde çok şaşırmıştım. Yaklaşık yüz doksan dinar gibi bir paraya bilet alıyorsunuz kişi başı. Daha sonra peronlara geçiyorsunuz. Otobüsleri takip edebileceğiniz bir ekran var bilet satışının orada. Oradan da takip edebilirsiniz. Almış olduğum bilet böyle mavi bilet. Bu perona geçiş bileti arkadaşlar. Otobüs bileti değil. Perona geçmek için bu bileti alıyorsunuz. İlk defa böyle bir şey gördüm. Daha sonra perona tam bilet satışın karşısından geçebiliyorsunuz. Başka bir girişi yok. Burada e, peron numaraları var. on bir, on iki, on üç, e, dokuz diye. Biz sorduk. Ben dedim e, Skopje'ye gideceğim dedim. Nereden binebilirim dedim. Makedonya dokuz numaralı peronmuş. Bu şekilde saatlerine yakın otobüsler geliyor ve biniyorsunuz, gidiyorsunuz. E, biz online bilet aldığımız için otobüsten bize biletimizi verdiler. Şimdi dokuz numaralı perona geldik. Buradan otobüsümüzü bekledik. E, Fudex otobüsü geldi. Otobüsümüz geldiğinde otobüse bindik ve otobüsümüzle Makedonya'ya doğru hareket ettik. Durduğu terminaller bir tane galiba terminalde durdu. Evet, bir terminalde mola verdik. Yaklaşık altı saat sürdü. Sınırda çok beklemedik. Burada genelde sınırdan sınıra geçişte bir ara bölüm oluyor, tampon bölge. Buradaki tampon bölge yaklaşık yirmi adım uzaklıktaydı. Yani Sırbistan sınırı hemen ardından Makedonya kontrolü vardı. Ard arda kontrol yaptılar ve Makedonya'yı da bu şekilde girmiş olduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İşinize yarar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.